Türkmen halkının milli lideri Gurbanguly Berdimuhamedov Türk şirketlerinin yöneticilerini kabul etti. Berdimuhamedov yöneticilere Türkmenistan'da yürütülen projelere katkılarından dolayı teşekkür etti.
Türkmen halkının milli lideri ve Halk Konseyi Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Türkiye'nin önde gelen şirket yöneticilerini kabul etti. Görüşmede iki halk arasındaki tarihi ve kültürel bağlara dikkat çekildi. Bu sayede Türkmen-Türk işbirliğinin başarılı bir şekilde geliştiği ifade edildi. Türkmen lider, Türk şirketlerinin yöneticilerine Türkmenistan'daki kentsel gelişim, petrol, gaz, kimya ve enerji alanındaki projelere katkılarından dolayı teşekkür etti. Türk şirketlerin yönetim kurulu başkanları da Türkmenistan'ın her alanda büyümesinde milli liderin çabalarını dile getirdi. Üstlenilen kentsel gelişim projelerinde kendilerine duyulan güven nedeniyle şükranlarını ifade etti. Türk firmaları Türkmenistan'da son 30 yılda 50 milyar doları aşan 1080 projeyi başarıyla tamamladı. İki ülke arasında 2025 yılının ilk 4 ayında 744 milyon dolarlık ticaret hacmi gerçekleşti.